Cefası çekilir, ne ondan vazgeçilir. Aşk şarabı acıdır, ne yenir ne içilir.
Oğlum yapmayın ya, Nedim abi duyacak ya.
Çekilir, ne ondan vazgeçilir.
Neyi duyacakmışım Mehmet?
Masada tempo tutuyorlar elleriyle. Yardım edeyim abicim size.
Buraya kadar getirmişim, ne yardımı?
He? Söyle be Nedim abi. Ulan insan yardımcı olur. Abisine.
Bu çaylar benden. İkinciler parayla ona göre.
Yaşa
Yaşa,
Yaşa Nedim abim benim.
Bakın kim geliyor lan?
Ne oldu lan? Şunlara bakın oğlum. Babası Aslı'yı gezmeye çıkarmış.
İyi barışmışlar bari.
Dikkat!
Oturun oturun. Sizin göstermelik saygınıza ihtiyacım yok benim.
Baba, onlar benim için kalktı.
Şuna bak, adam olmuş. O zaman askerlerinle oyna sen. Takılma peşime.
Tamam oğlum tamam, kızma. Rahat çocuk, rahat. Kebap ısmarlayayım sana.
İstemez. Yürü hadi.
Eyvah ki ne eyvah. Yazık la Aslı'ya ya.
Selam. Selam.
Ne haber Suzi?
Selam.
İyi. İyidir, gidelim mi?
Çayı içip öyle gitseydik bari.
Ya Nedim abi uyanmadan gidelim oğlum, hadi hadi.
Ulan senden başka herkes uyanık zaten.
Bana bakın. Dikkat edin kızlara.
Merak etme Nedim abi, ben varım yanlarında, bir şey olmaz.
Boşuna dememişler kızını dövmeyen dizini döver diye.
Doğru söylüyor la adam.
Babacanlar gelene bakın gelene.
Uy.
Affedersiniz. Bakar mısınız?
Bir dakika geliyorum.
Yok o değil, o değil.
Ne oluyor asker?
Peşimde komutanım, geliyor.
Kim peşinde?
Ahmet Başçavuş. Elimde telefonu gördüm. Fena geliyor.
Deseydin ya Levent Üsteğmen'in haberi var diye.
Ama gizli hafiyelik dediniz. Aa, doğru söyledim. Ah!
Tamam Ahmet Başçavuş'um. Telefonu bir görev için verdim Naci'ye. Naci sen git.
Emredersiniz. Ah!
Sizde kavil bulabileceğimi söylediler.
Beyler ne oluyor?
Yok bir şey Nedim abi, her şey kontrolüm altında.
Tasalanmayasın Nedim abi.
Öküz gibi ittirme la sinyor. Hepimize yeter.
Sus peşim bu. <laughs> Kaba çocuk.
Beyler ayıp oluyor. Biraz kibar olun.
Burada kalmamış. Ama depoda olacaktı. Biraz beklerseniz getirebilirim.
Zahmet olacak size.
Buongiorno signora. Ne güzel bir gün değil mi?
Oğlum, ayıptır ya.
Vay adi. Benim repliğimi kaptı.
Hemşire hanım hayırlı olsun. Vallahi burada hastanız çok ha.
Merhaba. Benim adım Gökhan. Seninki ne?
Ali.
Oh.
Alev, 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 alev. Yandığımı görüyorsun.
Açılın la, açılın. Bakın Alev Hanım, ben direkt konuya giriyorum. Trabzon'da balık fabrikamız, fındıklarımız var. Anam çeyrek dönem Trabzon milletvekili oldu. Nişanlıyım ama sizi gördükten sonra kim takar müjdeyi? Hatta benimle evlenir misin da?
Ne?
Oha! Bu ne hız Laz çavuş? Yavaş ol Laz biraz be.
Aman evet demeyin bayan. Başınız yanar vallahi.
Ula sana ne oluyor Çiko?
Hani Jumbo'ydu? Hani Jumbo'ydu? Çiko nereden çıktı ya?
Beyler. Ayıp oluyor ama ha.
Neyse, siz onları bırakın. <clears throat> Şimdi ben hem kavil bulabileceğiniz hem de uzanıp biraz dinlenebileceğimiz bir yer biliyorum. Buyurun gidelim.
Hey çocuklar, ne oluyor burada? Kendinize gelin.
Ya senyor.
Efendim?
Evet.
Şu yeni çavuş pırpırlarından alsana, sana çok yakışır.
Tamam.
Pardon. Evet, ben onu alayım.
Bütün gün susacak mısın böyle?
Hava ne güzel değil mi?
Vallahi durdun durdun süper laf ettin.
Ya ben... Bak ben böyle şeylere pek alışık değilim. Utangacımdır biraz.
Biliyorum. O yüzden buradayım zaten. Bilmem anlatabildim mi?
Bu ne demek şimdi?
Bu eğer sen de arkadaşların gibi fırlama olsaydın yanında olmazdım demek oluyor.
Vay be. Eziklik ilk defa işime yaradı yani.
Öyle deme. Efendisin, hepsi bu. Artık benden kaçmayacaksın değil mi?
Hayır. Ama babandan kaçacağım kesin.
Of.
Çok yakıştılar birbirlerine değil mi? Ne tatlılar.
Ya evet.
Gözde'yle ayrıldınız değil mi?
Evet. 2 hafta oluyor.
Üzüldüm. Yeni biri var mı?
Suzi Allah aşkına böyle şeyler sormaktan vazgeç lütfen.
Ya ben sadece arkadaş olmak istiyorum.
Bak. Aklından geçen şey olmaz.
Niye?
Ya nasıl niye? Bak seni anlıyorum, haklısın. Çok haklısın ama ben sana karşı çok farklı şeyler hissediyorum.
Arkadaş olsak belki zamanla olur.
Olmaz abicim. Olmaz.
Madem öyle niye geldin bugün?
Mehmet'le Fato yalnız kalmasın diye geldim. Rica ettiler işte, yani senin için değil.
Güzel yer bulmuşsun kendine serin serin.
Hoş geldiniz komutanım.
Otur Allah aşkına. Bak siviller mi giydim? Komutan değilim bugün. Peki peki ben de oturuyorum hadi.
Bugün geleceğinizi bilmiyordum komutanım.
Aslında seninle konuşmak için geldim Levent. Çiğdem konusu Levent. Aranızda ne oldu ne bitti bilmiyorum. Ama senin halini hiç beğenmiyorum.
Komutanım.
Bak, her şeyden önce komutanın değil, bir büyüğün olarak konuşmak için buradayım. Özellikle de hafta sonunu bekledim. Çiğdem iyi kızdır. Sen geldiğinden beri onu bir şeyler ya da biri üzüyor. Ama gördüğüm kadarıyla sen de üzgünsün. Zor günler geçirdiğini biliyorum ama bizimki zaten zor bir meslek. Duygularını dinlemek için her şeyin kolaylaşacağı günü bekleme. Çünkü öyle bir gün yok.
Ne dedi sana ya? Söylesene.
Benim için gelmemiş. Benimle ilgilenmiyor bile.
Kızlar kesin konuşmayı, hadi çekiyorum. Fatoş sen biraz kenara. Şuraya bak. Gülümse biraz. Nesi var bunun?
Yok bir şey. Ferit sinirini bozmuş biraz.
Hı, olacağı buydu. Serserinin teki o herif. Uzak durun dedim size.
Ya yok daha neler. Suzi ile Ferit'in arasındaki bir şey. Bize laf söylemek düşmez.
Düşer efendim. Her şeyden önce asker onlar. Fikrimi sorma nezaketini gösterseydin, senin de şu yazıcıyla gezmeni onaylamadığımı söylerdim.
Ya asker olunca ne oluyor? Canavarlaşıyorlar mı? Bir kötülük mü yapıyorlar?
Fatoş, ben 22 sene astsubaylık yaptım. Askerler evlerine dönünce geride bıraktıkları hiçbir şeyi hatırlamak istemezler.
Tamam baba, bunu sonra konuşuruz. Şimdi izin ver de kız kıza kalalım.
Allah Allah. Alo. Ne halt ettiğini sanıyorsun Levent? Alo. Ya. <sighs> Aa. Kafadan çatlakmış bu Levent ya.
Ne?
Hiç abicim. Ne olacak? İlk randevumun içine ettin yalnızca.
Gel dedin geldik. Daha ne yapsaydım?
Normal insanlar gibi davransaydın mesela.
Nasıl yani? Ha, kız bana aşık olduğunu sanıyor ya. Kolay lokma Feritçim, götür diyorsun.
Arası yok mu abi bunun?
Arası nedir abi? Bir insanı ya seversin, ona karşılık verirsin ya da sevmezsin.
Ya tamam da en azından biraz kibar olabilirdin. Kızı ağlatmak zorunda değildin.
Ben ağlatacak bir şey söylemedim. Hem bırak ağlasın. Sonra ağlayacağına şimdi ağlasın.
Ne demek şimdi bu?
Ben doğru olanı yapıyorum Mehmet.
Ben pek emin değilim.
Oğlum kız bilsin ne düşündüğümü. Yaşı daha 18. Hayaller kurup da daha sonra daha çok üzülmesin. Üzmek için, kalbini kırmak için özellikle yapmıyorum yani. Anlıyor musun kafa?